Merhaba. Bugün tabletimiz için Crazy lacivert deriden kılıf dikeceğiz. Hadi dikişimize geçelim. Tabletimize göre hazırlanmış lacivertten derimiz var. Şimdi delikleri üst üste denk gelecek şekilde iki kapağı da koyuyoruz. Öncelikle alttaki delikten içeriden bir kez dikişimizi geçiriyoruz ipimizi. Daha sonra bir alttan bir üstten olacak şekilde dikişimize devam edeceğiz. Diğer ucun başına gelmek üzereyiz. Son delikten de geçiriyoruz ipimizi. Şimdi bu uca başa geldikten sonra tekrar aynı şekilde bir alttan bir üstten geriye dönmemiz gerekiyor başladığımız uca. Ama geriye dönmeden önce burayı çift katlı halde dikelim ki daha sağlam olur. Ağız kısmı olduğu için dayanıklı olması gerekiyor. Şimdi diğer tarafa doğru aynı şekilde dikmeye devam ediyorum. Dikişe başladığımız uca geri döndük. Son dikişleri de atıp düğümleyeceğiz. Baş kısmını gene çift katlı dikiyoruz, sökülmemesi için. Şimdi en son düğüm atarken iğnemi tamamen değil artık ikinci delikten alttan geçirdim ve iki derinin arasından çıkartıyorum iğnemi, tamamen çekiyorum. Tekrar iki derinin arasından, dikişlerimizin arasından geçirip baştaki çekiyorum. Tamamen çekmeden ipimin içinden geçiriyorum iğnemi, bir defa gerdiriyorum.
Ve makasımızla kesiyoruz. İpimizin kalan ucunu çakmakla yakacağız. Dikiş yerlerimizi şöyle bir düzeltelim. Gördüğünüz gibi bitirdik. Şöyle yakından göstereyim. Dikişimizi bitirdik. Kolay bir çalışmaydı. Herkese iyi günler dilerim.